Vatan bayraklar inmeyecek. Ezanı susturamayacaksınız oğlum siz. Amınıza koyayım sizin ben. Bir reise basacaksınız o iki bin yirmi üç reis. Reis sesi kısılsa bile mitingini yapan bir adam. Onun da Allah ancak secdeye iner. Onu... Amerika'ya karşı dimdik. Dimdik duracağız oğlum. Dolar on beş olsun. Sikerim ananızı. on, yirmi olsun. otuz olsun. Dolar kırk olsun. Amınıza koduklarım. Dolar elli olsun. Umurumuzda mı bu vatan? Bu vatan dolara boyun eğmez. Soğan yeriz. Amına koduklarım. Ekmekle soğan yeriz. Amerika'nın döllerine, İsrail'in döllerine boyun eğmeyiz biz. Neymiş efendim enflasyonmuş. Enflasyon anasının amına girsin. Neymiş dolarmış. Dolarla mı maaş alıyor? Anasını götünden siktim. Neymiş efendim? Şeymiş. Çağdaş medeniyetler seviyesine ile hoca. Sikeyim ananı senin ben. Medeniyetmiş. Siktir git medeniyet. Türküz biz ondan. Ne medeniyeti? Türk. Medeniyet Türkiye'de ne gezer? Amına kodumun evladı. Neymiş efendim özgürlükler? Bir sikeyim senin özgürlüğünü amına kodumun evladı. Ne özgürlüğü? Ezanlar dinmeyecek.